Asist Analiz ekranlarında Galatasaray Gündemi programıyla bu haftada karşınızdayız. Stüdyo konuğum her zaman olduğu gibi Milliyet Gazetesi Galatasaray muhabiri Nevzat Dindar. Sarı Kırmızılılardaki son gelişmeleri konuşacağız birlikte. Hoş geldin Nevzat.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen de iyisin.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Ee, hemen şöyle...
Siyah beyaz.
Evet aynen gerçekten ya.
<laughs> Tesadüf.
Bir tesadüf oldu. Ceketi de çıkarsaydın ikimiz de beyaz gömlekli olacaktık.
Tesadüf oldu ya. Evet.
Ama olsun, çok güzel olmuş.
Olsun böyle.
Takım elbise de yakışmış, güzel olmuş.
Teşekkürler. Sen de her zamanki klasik olmana rağmen her zamanki gibi güzel görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Galatasaray'ı konuşalım Nevzat şimdi. Sen gerçi sıcağı sıcağına bir yayından çıktın. Hemen şimdi <laughs> buraya geldin.
Hı hı. Hı. Evet.
Galatasaray için bu hafta Göztepe ile karşılaşacak. Önemli bir maç otuz beşinci haftada. Ee, geçtiğimiz hafta Fatih Karagümrük maçıyla yine aslında sıkıntıya girdi diyebiliriz. Göztepe maçını ayrıca konuşalım ama şimdi şöyle bir genel değerlendirmeni isteyeceğim. Şunu değerlendirmeni isteyeceğim. Son altı haftada kaybetmiş olduğu on üç puan var Galatasaray'ın. Dolayısıyla şampiyonluk yarışında da e, rakipleriyle puan farkını açmış durumda, geriden geliyor. Özellikle Beşiktaş'la puan farkı ciddi anlamda açılmış durumda. E, Galatasaray toparlayacak mı? Galatasaray'da hava nasıl? Bu altı haftada yaşanan on üç puan kaybının sorunları belli oldu mu? Sorumlusu kim sence ya da neler?
Evet. Ya bir neden yok. Ee, Birçok neden var. Yani en uçtan, en tepeden en alta varıncaya kadar herkes sorumlu. Yani stada bakan kişiye, zemine bakan kişiye, herkes sorumlu. Yani burada bir kişi masum değil. Florya'nın da yanlışları, tercihleri sorgulanmalı.
Hmm.
Oyuncuların performansları, öncelikleri, yaşam tarzları bence yine sorgulanmalı. Biraz vurdum duymazlıkları da eleştirilmeli. Yönetimin çok enteresan yanlışları oldu sezon içerisinde. Öncelikleri farklı oldu. Seçime odaklandılar. Camianın yanlışları var. Hiçbirimiz masum değiliz diye bir şey vardı. Sen de program öncesi gerçi ses şeyin iyiydi.
Hmm. Hayır söyleme sakın.
<laughs> Biraz dinledim.
<laughs> Sakın. O bizim aramızdaydı Nevzat.
Evet. Ama masum değiliz diyorum ya. Kimse masum değil.
Masum değiliz hiçbirimiz.
Evet, masum değiliz hiçbirimiz. Yani kimse masum değil. Eğer benden bir başlık, manşet istiyorsan masum değiliz hiçbirimiz bence verilebilir.
Hı hı.
Ee, takımla ilgili ben çok büyük bir beklenti içinde değilim. Galatasaray kimle oynuyor? Kalan maçlar beni hiç hakikaten bu saatten sonra ilgilendirmiyor. Çünkü kalan maçlara bakın, oynanan maçlarda kalan maçlar döneminde çok kolay Galatasaray'ın kazanacağı maçlardı. Kazanamadı.
Aslında hatırlıyor musun? Geçtiğimiz sezon aynı böyle bir dönem yaşadı Galatasaray. Yani
Bak pandemiden dolayı taraftar vesaire deniliyor ya.
evet.
Neslihan. Şimdi taraftar olsaydı ne deniliyor? Galatasaray ya olmazdı işte maçı bir şekilde çevirirdi falan. Değil mi?
Evet.
Taraftar olsaydı çok kötü şeyler olurdu. Türk Telekom'da.
Ne gibi?
Kötü şeyler olurdu.
İyi şeyler olmazdı.
Oyuncular açısından mı?
Bilmiyorum.
Yani hani taraftarların oyunculara tepkisi.
Herkes, bak herkes, herkes üzerine alsın.
Hı.
Bugüne kadar hep ne denildi? Ya taraftar olsaydı işte hayır. Yani taraftar olsaydı sizin düşündüğünüzden çok daha farklısı olurdu.
Tamam.
Şimdi bugüne kadar hep pandemi sürecinden Galatasaray'ın tribün desteğinden mahrum kaldığı, Galatasaray'ın taraftar bütünleştiğinden çok... Ben bugün farklı bir şey söylüyorum. Diyorum ki taraftar olsaydı çok sıkıntı olurdu. Bugün taraftarın iyi ki taraftar yokmuş denilmeli diye düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi aslında Galatasaray'da gündem, hatta genel olarak gündem Mustafa Cengiz'in açıklamalarıydı Nevzat. Özellikle futbolcularla alakalı yaptığı açıklamalar Galatasaray Televizyonu'na açıklamaları oldu.
Hı hı.
Camiada da tabii ki büyük yankı buldu. Futbolcular için enteresan ifadeler kullandı aslında.
Evet, şeref, haysiyet falan.
Evet, şeref, haysiyet, iplerinde değil tarzı söylemleri oldu. Bunlarla ilgili neler söyleyeceksin? Oyuncuların duyduğumuz kadarıyla bir boykot etmek istediler yönetimi, antrenmana çıkmamak istediler ama Fatih Terim bu duruma karşı geldi. Bunlarla ilgili şöyle genel toparlayıp hem Mustafa Cengiz'in açıklamaları hem futbolcuların buna tavrı ne oldu?
Tamam o. Onunla ilgili e, ben dün akşam futbolcuların Florian tavrını merak edip sorunca e, planlı bir toplantı. Yani dünkü Mustafa Cengiz'in açıklamalarıyla ilgili bir şey değil. Bir cevap verme niteliğinde bir boykot yok.
Hı hı.
Planlı bir toplantı. Kendi aralarında kısa süren bir toplantı ama bu yarın ve protesto yapmayacakları anlamına gelmez. Yani birinin kafasını eser bir şey yapar. Yani belli olmaz bu işler. Yani görünce selam vermezler falan filan. Yani bu, bu işler böyledir çünkü.
Hı hı.
Başkanın açıklamaları ben şaşırmadım. Yani genel olarak istikrarlı şeyini korudu. Başkanlığı dönemindeki açıklamalarında kimi zaman rakipler, kimi zaman Fatih Hoca derken futbolcular, kongreler, insanlar merkez hak- Şimdi başkan açıklamalarından ben ne çıkardım biliyor musun?
Hı.
Galatasaray bir kere Türkiye Futbol Federasyonu'na Galatasaray'ın herhangi bir sıkıntısı yok.
Evet.
Arkadaşlarıyla herhangi bir problemleri yokmuş.
Evet.
Yani taraftar şey yapmayın yani, böyle rüzgar yapmayın ya. Yok işte federasyon da zorluydu, şuydu, buydu. Ee, başkan açıklamalarından ne anladık? Galatasaray'ın Futbol Federasyonu'yla ilişkileri gayet iyi. Oradaki işte yöneticilerle, kendi arkadaşlarla araları iyi. Herhangi bir problem yok. Bir merkez hakem kuruluna bir giydirdi.
Hı hı.
Ya orada dün moderatör tecrübeli bir arkadaş değil de biraz daha böyle provokatif bir yaklaşım tarzı, tarzı olan, işte reyting için işte ne bileyim enteresan sorular soran birisi olsa felaket bir tabloyla karşılaştık. Yani bak moderatör olmasa çok bunlar çok hafif kalıyor.
Moderatör kurtardı diyorsun durumu.
Şu ifadeler hafif hafif.
Yani moderatör konuyu değiştirmeye çalışmasa, başkanın dikkatini odaklandığı konuyu başka yöne çekmese, merkez hakem başkanım ya merkez hakem demese, vallahi billahi bugün gazete sayfalarında nokta noktalı şekilde kullanılacak bir yayın olmuştu. Kesin olmuştu.
Hı hı. Buradan şunu mu anlıyoruz Nevzat? Yani aslında yönetimin, daha doğrusu Mustafa Cengiz özelinde söyleyelim bunu, en büyük tepkisi futbolculara. Futbolcuların gösterdiği performansa, işte Mustafa Cengiz'in deyimiyle söyleyelim, ruhsuzluklarına vesaire hep e, bu tarz açıklamalar oldu. Yani çok oyuncu üzerinden gitti açıklama.
Hı hı. Tamam. Şimdi günün sonunda sen ne düşünüyorsun diye soracak olursam bu açıklamaları okudun. Yani sonuçta ben gazeteciyim. Ben bir analiz yapıyorum. Ben şöyle düşündüm. Ne yaptı başkan? Galatasaray'ı böldü. Başkan haklı diyenler de var. Yani zaten futbolcular ruhsuz. Ki toplum yani refleksi. Ee, ama olay etik açıdan Galatasaray değerleri ya da büyük takım ya da büyük değil herhangi bir takım haysiyeti şerefsiz lafını kimse kaldıramaz. Yani normal sokakta birisi dese muhtemelen e, nasıl bir sonla karşılaşacağını biliyorsunuz yani. Ağır bir ifade çünkü.
Çok.
Şimdi e, haysiyet ve şeref e, konusu ister istemez sosyal medyadaki tepkilere bakınca da e, ya başkan haklı diyenler de var, haksız diyenler de var. O açıdan Galatasaray'ı böldü. Şimdi Galatasaray Göztepe'yi yendi diyelim deplasmanda. Ki bence zor.
Tamam.
Ben yani bahis oynayanlar falan varsa şey yanlış yönlendirmeyeyim.
<laughs> Söyleyeyim.
Ben yanlış yönlendirmeyeyim. Bana güvenmeyin. Ben Galatasaray maçlarına girmem yani. Oynarsam Galatasaray maçlarına K G oynarım falan filan. Yani en fazla o tavsiye ederim. Atar da yerde. Ama onun için Galatasaray yener diyemiyorum. Şimdi Galatasaray Göztepe'yi yenerse ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz?
Ne diyeceğiz?
Vay be başkan helal olsun. İşte konuştun, futbolcular kendine geldi diyeceğiz ama helal olsun. Kaybederse ne diyeceğiz?
Motivasyonlarını bozdun, negatif etki verdin.
Sabote ettiler.
Hı hı.
Yani anladın mı? O yüzden böldü diyorum. Ya velhasıl kelam.
Aslında şöyle genel tabloya baktığımızda, sosyal medyadaki genel tabloya baktığımızda Mustafa Cengiz'e eleştiriler daha fazlaydı sanki, değil mi Nevzat?
Ya ama Mustafa Cengiz'i eleştiren hani e, bazen başka takım taraftarı da olabiliyor.
Evet, o da olabilir.
Bazen robot başka takım taraftarları krizi derinleştirmek için Galatasaraylıymış gibi gözükebiliyor.
Evet.
Ama genel olarak ben biraz camianın hani kongrelerin tepkilerine, yorumlarına bakınca rahatsız olmuşlar. Bir Galatasaray başkanı bırakın bir Galatasaray başkanı herhangi bir şey ya normal bir Kamyoncular Derneği bilmem spor kulübü falan kursa ya onun başkanının bile yani üslubu sorgulanır yani şu şeyde.
Fatih Terim nasıl yönetecek yine bu krizi sence?
<laughs> Değil mi? <laughs> Nasıl bir daha söyle.
Fatih Terim nasıl yönetecek sence bu krizi yine?
Ya Fatih Hoca ha bu arada enteresan, Mustafa Cengiz o kadar şey Eleştiri, bombardıman, hiç Fatih Hoca'yla <laughs> tek bir kelime yok.
Yani oyuncularla konuştu mu?
O kadar politik yani kontrolü kaybetti bilmem ne diyeceksin. Hayır. Son derece bilinçli. Son derece ne dediğini biliyor. Sunucunun, işte moderatörün konuyu farklı noktaya çekmeye çalışmasına rağmen o bilerek bilinçli olarak bunları söylüyor. Spontane söylenen bir şeyler değil.
Hı hı.
Fatih Hoca ile ilgili tek bir kelime yok. Ama ben Fatih Hoca'nın yerinde olsaydım alınırdım. Çünkü dolaylı yoldan size geliyor.
Bence alınmıştır zaten, evet.
Kontrol edemiyorsunuz. Takımdaşlık yok. Beraber hareket etmiyorlar. Beraber sevinmiyorlar. Beraber itiraz etmiyorlar. Türk oyuncular nerede? Ben de şöyle bir tweet attım. Ya başkan, haklısın da ya sen İrfan Can'ı mı aldın?
Evet, Türk oyuncular nerede?
Sen Mert Hakan'ı mı aldın? Sen ne bileyim Kaan Ayhan'ı mı aldın? Ben son maçta Şener'le Ömer Bayram'ı gördüm. Ya onlar olsa <laughs> olur, olmasa olur. Ha, o muhtemelen Arda'yı kastediyor. E, Arda'yı kastederek aslında Fatih Terim'e gönderme yapıyor. Başkan, Arda kadroda yoktu Karagümrük maçında, hatırlatayım.
Evet.
Arda, yani Arda'ya niye <laughs> şey yaptı adam yoktu ki kadroda.
Arda da zaten üstüne alınmış olacak ki e, hemen bunun ardından Fatih Terim'i aradığına dair haberler var. Fatih Terim'i arıyor.
Yani, yani yok yok yani o da ne arayacaklar ya?
Fatih Terim ben halledeceğim diyor. Artık iç işini çok işini işini çok iyi bilmiyoruz.
Allah aşkına Arda arayacak da bilmem ne yapacaklar, bunlar olur mu? Arda ne yapacaklar? Sonuçta Galatasaray'da güçlü bir başkanlık sistemi vardır. Başkan e, yani eleştirebilirsin şey var. Sonuçta senin başkanın. Sonuçta babamız. Yani <laughs> seversin sevmezsin derler. Sonuçta baban. Atamazsın bir köşeye, değil mi? Sonuçta baban ya da annen. Değil mi? Yani bu böyledir. Şimdi kulüpte de güçlü başkanlık sistemi. Şimdi ben ya bugün Allah aşkına Abdurrahim Albayrak Sayın ikinci Başkan gidiyor. Florya'da futbolcularla sanki bütün başkanın dağıttığı ne varsa her şeyi toparlamak için gitmiş bir fotoğraf vermiş. O da yanlış. İkinci başkan başkanın üzerine çıkamaz. Bu aksi bir mesaj veremez. Başkan doğrudur yanlış bir mesaj vermiştir. O mesajı alan alır.
İşte çok karışık duruyor o yüzden ortalık.
Ama ikinci başkan Galatasaray'da başkan görevden mi çektirilmeye çalışıyor?
Yani herkes başka bir şey söylüyor.
Başkan dışında yeni bir oluşum mu var? Yeni bir yapılan başkaları mı yönetiyor? Galatasaray başkanından farklı olarak birileri kulübü mü yönetmeye çalışıyorlar? Burada bakın ben de Mustafa Cengiz'i eleştiren biri olarak söylüyorum. Çok eleştirdim ve benim üç senedir, üç buçuk senedir savunduğum tezleri insanlar bugün geldiler zaten. üç buçuk senedir bu şampiyon takım niye dağıtılıyor? Gomis şerefsiz bir adam mıydı? Fernando şerefsiz miydi? Niye bunlar? Maicon, bunlar hep karakterli oyunculardı. Bu karakterli oyuncu grubunu siz yolladınız, sattınız. Bugün Abdurrahim Albayrak'ın Florya'da verdiği mesaj, fotoğraf ise son derece yanlış. Fatih Terim fotoğrafta yok. Bence de iyi ki de yok. Ama başkanın olduğu yerde kimse racon kesemez. Bakın yanlıştır. Söylemi ağırdır.
Ki aslında maksadının takım ruhu, takımdaşlık iken kullandığı ifadelerle bir anda başka bir noktaya. Aslında onu söyleme yani takım ruhundan bahsediyor. Yani beraber hareket edin, itiraz edin ya da ne bileyim sevinin, üzülün ama ortak hareket. Bunda kötü bir şey söylemiyor aslında ama o söylediği şey oraya geliyor sonuçta. Ama bugün de sanki toparlamak için, sanki biz farklı düşünüyoruz der gibi Abdurrahim Albayrak'ın <clears throat> gidip o fotoğrafı vermesi de en az başkanın kullandığı ifade kadar yanlıştır. Başkan ifadelerini bitirmeden bir şey daha söyleyeyim.
Peki. Tabii ki.
Fenerbahçeli ittifaktan yayın, işte farklı bir yayın ihalesinden. Ne demek bu ya? Her şey para mı? Her bütün değerlerinizi, savunduğunuz fikirleri, karşıtlığınızı, bütün her şeyi bir kenara atıp üç kuruş için ne yapacaksın? İttifak mı kuracaksın? İttif- yani bu böyle bir ittifakı Galatasaraylı kabul eder mi? Ve bu ittifakı kime karşı? Zayıflara karşı, güçsüzlere karşı. Ya bu mudur yani? Galatasaraylı, Galatasaray Türkiye'dir derken Galatasaray gidip çok da biraz daha hani para kazanmak için Anadolu takımlarına karşı Fenerbahçe'nin yanında yer alma projesi midir? Gider ayak getirdiğin masaya proje. Ben artık hani son noktadayız. Sözün bittiği yerdeyiz. Başkan artık gideceğini görüyor. Şeyin kısa olduğunun farkında, görev süresi de az. Hani ha, ağzına geleni şu an ağzına geleni söylüyor.
O yüzden ne söylemek istiyorsa söylüyor diyorsun. <laughs>
Hani bu ilişkilerde de böyledir ya. Yani ilişkilerde de yani, yani son noktaya geldim, ağzına geleni söylersin ya, şu an o noktada.
Vedalarda tanırsın ya birbirini.
Ha yani bir daha söyle.
Vedalarda tanırsın birbirini.
Vay be.
<laughs> Evet, devam edelim.
Çok enteresan. Çok romantik bir cümleydi. <laughs>
Genel ama bu her şey için geçerli. Sadece ilişki anlamında değil. Yani her türlü ilişkide geçerli bir şey.
Vedalarda mı tanırsın?
Öyle.
Ben vedaları sevmiyorum ama. <laughs>
Yani ya o, o kadarını bilemeyeceğim Nevzat.
Allah Allah, enteresan. Yani böyle bir kelime etti ki şu an onu düşünmek de onu bile bir ara şey yaparız, analiz ederiz. Acaba öyle mi?
Peki.
Ama dedim ya artık şeyi kısa, zamanı, çünkü görev süresi doluyor.
Hı.
Ve duyduğum kadarıyla kime teklif yapsa herkes hayır diyormuş. Kimse devam da etmek istemiyor. Yani biz seninle yokuz diyorlar. O da bence etkiliyor. Ee, bu psikoloji de biraz belki bundan kaynaklanıyor. Bir de kapalı kapılar ardında birileri arkasından işte çeviriyor. O duyumlarını da alıyor. Mustafa Cengiz'in görev süresi bitti. Yeni bir Mustafa Cengiz bulmaya çalışıyorlar. Şu anki yakınındakiler.
E, yakınındakilerin e, yeni bir Mustafa Cengiz arayışında hangi noktaya geldiğini bilmiyorum ama bu seçimlerle direkt ilişkili yaşayıp göreceğiz. Yeni bir Mustafa Cengiz bulabilecekler mi? Yani şu an Mustafa Cengiz'in yönetiminde olanlar.
Nevzat, şimdi Göztepe maçını konuşalım biraz. Böyle saha dışı olayları bir kenara bırakıp birazcık saha içine geçelim.
Vedalar.
Şimdi Göztepe maçı öncesi Falcao, Onyekuru sakat, Babel cezalı. Mustafa da ciddi anlamda beş maçtır falan sanırım gol atamıyor değil mi? E, suskun diyebiliriz.
Atamıyor, evet.
Böyle artık yani ilk geldiği zamanlardaki performansını çok gösteremiyor. Dolayısıyla da Galatasaray'da bir hücum sıkıntısı yaşanıyor. Fatih Terim bu hafta takımın başında olacak. Sence nasıl bir kadroyla sahada olacak? Bu hücum sıkıntısını nasıl çözecek Fatih Terim?
Muhammed'de bir düşüş oldu ortada ama Muhammed geldiği dönemde Galatasaray'ın ne oynadığı belliydi, roller belliydi. Muhammed de o şeyde eksik parçaların en son halkası. Tamamlamıştı yani bu takımı. Ama sonra işte Falcao'nun iyileşme süreci derken Galatasaray'ın düşüşe geçmesi, puan kayıpları üst üste geldi. Yani sadece Muhammed'in yani çantası çalındı, morali bozuldu demeyeceğim yani şimdi genel olarak Muhammed'de bir düşüş var. Başka oyuncularda da var. Gedson'da bir çıkış var yani ne bileyim. Tak ha takım çalışmıyor, çalıştırılmıyor.
Garip işliyor şu anda takım. Evet.
Performanslar geriye gidiyor. Yani demek de bence doğru olmaz ama genel olarak baktığında Galatasaray'ın psikolojik olarak çok olumsuz etkilendiği süreçler oldu, olaylar oldu. Muhammed de Mısır değil burası. Yani Muhammed de bence biz de çok abarttık belki. Hemen Salah, işte dünya yıldızı şudur budur yorumları yaptık. Ee, biraz daha beklemek gerekiyormuş ama bu Muhammed'in e, vasat bir oyuncu, vasat bir forvet olduğu anlamına gelmez. Çünkü toparlar, iyi golcü çünkü.
Toparlar mı yakın zamanda? Hı hı. Evet.
Yani e, gol vuruşu tekniği çok iyi olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Yetenekleri var. Ben Muhammed'in Galatasaray'da bir Diagne problemi, bir Falcao problemi ya, yaşatmaz.
Öyle bir sıkıntı yaşatmaz.
Çünkü Muhammed şey bir adam yani. İyi bir golcü. Hem de biraz zamana da ihtiyacı var. Takım yani. Şimdi takım da çevren de seni biraz yukarıya da aşağı çeker. Çevren kötüyse sen de kötü oluyorsun yani.
Evet.
Bu böyle. Ben Muhammed'in yaşadığı şeyi biraz da çevresine bağlıyorum yani.
Nasıl bir kadro bekliyorsun peki?
Valla Neslihan, nasıl bir kadro bekliyorum? Donk cezalı.
Evet.
Orada Luyindama otomatikman oynar. Yedlin Lines yok. Şener sağ bekte oynar. E, solda zaten Ömer'le yine başlayacağını düşünüyorum. Orta sahada bu hamleler olacaktır. Yani Etebo artık yok. Yani Etebo ile olmaz. Yani şimdi Etebo'nun oynadığı maçlarda Galatasaray'ın puan kaybetme istatistiği bir kenara. Ya olmuyor. Etebo hakikaten bu kadar şans bulması, oynaması da bence büyük şans ama e, hep kullanamadı.
Taylan Covid on dokuzdu.
Dönecek.
E, İdman eksiği nedeniyle Karagümrük maçında oynamadı. Bu maçta Taylan Gedson yapar. İkisini mutlaka oynatır. Sağda Feghouli oynar.
Hı hı.
Oğulcan hayal kırıklığı yarattı. Onyekuru'da problem var. Yine Emre Akbaba sola Emre Kılınç yapar diye düşünüyorum.
Hı.
Kerem de e, maçı on birde başlayabilir. Ve en uçta Muhammed. Yani en uçta sadece solda Onyekuru'nun işte bir yine bir ağrısı var biliyorsun. Annesini kaybetti, ülkesine gitti geldi ama tedavisi devam ediyor.
Hı hı. Evet.
Feghouli, Emre Kılınç, Emre Akbaba. Yani o Emre Ak-, Emre'ler nerede oynar bilmiyorum. Hani biri on numara oynar, biri solda oynar. Arda'nın bir sakatlığı vardı. En uçta Muhammed. Yani bunun işte zaten çok fazla alternatif yok hocanın.
Evet.
Baktığımızda da e, elinde çok fazla imkan olmadığını görüyoruz. Bir Kerem'le alakalı şimdi aklıma gelmişken onu söyleyeceğim.
Hı.
Şimdi Galatasaray'ın son maçlarına baktığımda, son maçlar dedim, puan kaybettiği maçlarında final sahnesi gözümün önüne geliyor. Final sahnesine baktığımda bir çocuk görüyorum. Genç bir çocuk. Böyle parlak, tertemiz yüzlü, yetenekli, kıvrak. O çocuk adı Kerem Aktürkoğlu. Yalnız hep final sahnesinde gördüğüm o çocuk hep sonuna getiremiyor. Yani
Hı.
bakın, iyi niyetliyiz. Biz genç futbolcuların kazanması taraftayız. yirmi iki yirmi üç yaş arasında artık profesyonel dünyada günümüz iki bin yirmi bir futbol endüstrisinde artık şeydir yani orta yaş bile neredeyse kabul edilebilecek bir yaş. Yani on altı yaşında falan oynatıyorlar çünkü. Kerem'in o son sahnede rolün hakkını yerine getiremiyor maalesef. Bakın daha ihtiyacı var, zamana ihtiyacı var. Ama şuraya bağlayacağım. Galatasaray Sinan'dan bir anda bir çırpıda vazgeçti. Sinan Gümüş'ten. Sinan, Sinan'ı sever miydiniz? Yani şimdi ama şöyle, şimdi Sinan Gümüş dediğin adam iyi kötü Galatasaray şampiyon olduğunda ben Sinan'ın iki tane maçını hatırlarım.
Soralım, sever miydiniz?
Şampiyonluğu getiren golleri hatır, attığını hatırlarım. Sinan on bir oyuncusu muydu? Değildi. Ama final sahnesinde aklında hep o yaptığı iyi şeyler vardır.
Hı.
Yani gazetecilik şöyledir. Gazetecilikte kimse seni yazmadığın haberle hatırlamaz. Neyle hatırlar?
Tabii. Yazdığın haberle.
Atlattığın, yazdığın haberle. <laughs> Yani atladığın değil, atlattıklarınla anılırsın gazetecilikte.
Evet, evet.
Sevgili Kerem de yani kaçırdıklarınla değil, attıklarınla seni anmak istiyorum ben.
Nevzat, birazcık transfere de girmek istiyorum aslında bu yayında. Şimdi sarı kırmızılı takımda on bir ayrılık yaşanacak şeklinde haberler var.
E, kiralık oyuncularla devam etmek istemiyor Fatih Terim ama onun haricinde çok istediği oyuncular da var. Ben şöyle e, birkaç isim sayacağım sana. Hepsini genel değerlendirirsin izleyicilerimiz için. Öncelikle Kayserispor'un on sekiz yaşındaki genç kalecisi Doğan Alemdar'ı e, Fatih Terim'in çok beğendiği ve listenin en başına e, eklediği iddiaları var.
Geç.
<laughs> Aytaç Kara,
Olabilir.
Salih Uçan, Okay Yokuşlu,
Olabilir. Olmalı.
Kenan Karaman, Kaan Ayhan,
Sanmıyorum. İstiyor.
Edin Visca.
İstiyor.
O zaman birkaç isim daha söyleyeceğim. Patrick Van Aanholt.
Ee, listede, radarda.
O da listede olan isimlerden bir tanesi.
Yalnız bu kadar
Bir de Kolarov var yine.
yok. Yok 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 Kolarov.
Kolarov yok mu? Tamam.
Yani Kolarov ne gerek var zaten yani elli yaşına gelecek. Yani Kolarov bu saatten sonra gerek yok yani.
Ama biliyorsun Kolarov'suz bir transfer dönemimiz geçmez.
Yani o Fenerbahçe'de çok istemişti.
<laughs> Evet.
Yani bu oyuncu ki bu listenin en az üç dört katı bir liste vardır mutlaka ama bir kere Galatasaray'da seçimler olacak mı? Ne zaman olacak? Seçimler bu pandemi sürecinden dolayı Mayıs'ta gerçekleşmesi, yapılması gereken seçimler Mayıs'ta yapılmayacak. Mayıs'ta yapılmaması demek ne anlama geliyor? Haziran. Haziran ne demek? Seçim yapılamaması, transfer yapılmaması demek. Yani Galatasaray'da transfer yönetim seçimi ertelerse, ki erteleyecek gibi gözüküyor, transferi kim yapacak? Ben mi yapacağım? Fatih Hoca'nın zaten sözleşmesi otuz bir Mayıs'ta falan bitiyor yani.
Evet, yani her şey aslında yapılacak başkanlık seçimine bağlı.
Hiçbir şey yapılmaz.
Hı hı.
Bakın Florya'ya kuru pasta bile alamazsın.
O kadar.
O kadar yani. Zor durumda Galatasaray. Bu seçimlerin ertelenmesi demek otomatikman transferle ilgili karmaşa yaratır. Opsiyonlar yanar. Bak şundan dolayı Neslihan, Mayıs'ın yirmi dokuzunda yapılması gereken seçimi bir ay erteliyorsun. Haziran bilmem ne. Görev değişimi Temmuz olacak. E, Temmuz'da zaten o oyuncuların sözleşmeleri, kiralık sözleşmeleri bitecek.
Evet.
Opsiyonları da sona erecek. Bakın çok enteresan şeyler oluyor. Ee, yarın
Ve olacak da, olmaya da devam ediyor Galatasaray'da.
tabii canım yani ben şeyi bile duyduk ya.
Evet.
Yani futbolcunun sözleşmesi çalınmış ya.
Nasıl yani?
Yani Galatasaray'ın mevcut kadrosundaki bir oyuncunun Galatasaray'da, Florya'da çalınmıyor.
Hı.
Kendi kulübünde sözleşmesi çalınmış. Ya bu ne anlama gelir? Yani her şey olabilir ya.
İnanılmaz. <laughs> Çok acayipmiş gerçekten.
<laughs> Sözleşme çalmak ne demek ya? Ya çalacak başka şey mi bulamadınız <laughs> değil mi? Ama boşuna çalınmamıştır. Orada bir şeyler vardır. Yani özetle Neslihan, e, işi zor. Transfer konusunda da bir kere Fatih Hoca'nın e, akıbeti belirsiz.
Evet. Bir de öyle bir durum var tabii.
Hoca devam edecek mi etmeyecek mi onu bilmiyoruz.
Çok teşekkür ederim Nevzat.
Rica ederim.
Verdiğin bilgiler için var mı eklemek istediğin bir şey?
Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim tekrardan. Nevzat Dindar'la Galatasaray gündeminin bu haftada sonuna geldik. Haftaya tekrar karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.